Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih Varol, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi geçenlerde Şirin Baba arabası söküldü, parçalandı, ezildi, her şey oldu. Arabamızı yeniden bir kaplamacıya, yeniden bir yere verdik. Arabanın yeni halini görmek için bu akşam bitirmişler ve o arabayı görmeye gideceğiz. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Videomuz devam edecek. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar şu anda arabamızın yapıldığı yere geldik. Reis Garaj'dayız. Arnavutköy'deyiz. Çok heyecanlıyım. Şirin Baba arabasının dördüncü yapılışı ve şu anda arabamızın yeni halini göreceğiz. Çok heyecanlı olduğumu söylemiştim. Kalpten de gidebilirim. Ulan çünkü Şirin Baba arabası 1, 2, 3, 4. kaplamaya geldi ya. Lan neymiş bu araba ya? Arabanın yeni halini göreceğiz. O zaman istersen yavaş yavaş geçelim. Burada kalabalık var. Çocuklar falan beni beklemişler. Mahmut abi benden önce geldi. Araba çok sevdiği için. Alex de burada. Evet, ilerleyelim o zaman. Gel. Reis Garaj Arnavutköy'de Şirin Baba arabasına geldik. Evet, gördüğünüz gibi arabamız şu anda üstü örtülmüş ve ben hiç görmedim daha önce. Efsane bir tasarım olduğunu inanıyorum. Şu anda Reis Garaj'ın sahibi sevgili Alim abi burada. Alim abi hoş geldin. Gel abi böyle. Arabamızın baştan sona yaklaşık 5 gündür uğraşıyorsun gece gündüz demeden. Efsane bir araba olduğunu inanıyorum ben. Bu araba yaklaşık 4. kaplamasını yaşıyor. Bu kaplamasını sana emanet ettim çünkü çok övdüler seni her yerde. Hasan Yalçınova da burada. Hasan gel kankam. Canım kankam. Bu Şirin Baba arabasının mucitlerinden. Hoş geldin bro. Kanka Japonlara benziyorsun.
Aynen.
Aa paşa. Sevgili Mahmut abi de burada. Bir alkış Mahmut abiye. Bravo. Lütfen sahneye alalım. Sevgili Alex de burada. Bir alkış Alex'e. Şimdi bu araba çok değerli bir araba. Sosyal medyada çok konuşulan bir araba. Milyonlarca, milyarlarca izlenme alan bir araba aslında. Başarılı bir araba. Bir Fluence'de neler yapabileceğimizi Hasan'la birlikte Türkiye'ye gösterdik. Aynen. Hani ne BMW'ler, ne Porsche'lar, ne Camaro'lar bu arabanın yanında fıs kaldı. Niye biliyor musunuz? Başardık. Hep beraber başardık. Başarımızı şimdi Reis Garaj'la birleştirdik. Burada arabanın her tarafı kapalı. Açacağız.
Ben parçalayayım mı arabayı?
Ya parçalama aşkım daha dur açma.
Kışkırtma videosuna dönmesin.
Dur dur.
Ne?
Lan dur lan dur dur.
Açalım mı?
Ne yapalım, açalım mı?
Açalım.
Bence ondan geri sayalım, tamam mı? Hep beraber.
Tamam.
O zaman bunun adı ne bunun? Ha. <laughs> Örtümüzü kaldırıyoruz. 10. Aga rengi çok iyi bak. Şöyle bakar mısın? Aşık oldum lan. Hani bak yandan bakınca mavi. Tam bak şu an tam mavi. Buradan yeşil. Hatta ben göz yanılması YouTube'ları çekiyordum. Şu an bu olay arabamda canlandı. Abi siz ne yapmışsınız ya?
Elimizi konuşturdu. LED'ler nasıl?
Bak LED'lere bak. Burada Amerikan park sensörü değil mi bu?
Evet.
Amerikan sensör ve LED'ler değişiyor. Şöyle bir özelliğimiz var. Arabanın altı full LED olmuş bak. Mesela yandan gösterelim. Şöyle gel abi. Arkadaşlar elimizde bir kumanda var. Arabanın altı full LED'li. Yani yolda giderken trafikte araba renk değiştirecek alt taraftan. Efsane bir şey. Bu farları mükemmel zaten görüyorsunuz. Bu ayrı bir detay. Bu değişiyor. Bir de kamera şunu göstereyim acaba. Mesela bak buradan görünce mavi. Gel göstersene bir. Şu an mavi mi?
Evet.
Tamam şöyle havaya kalk. Havaya kalk. Şu an ne?
Yeşil.
Yeşil değil mi?
Evet.
Bu ne oluyor şimdi?
Göz yanılması mı?
Göz yanılması artı arabanın çift renk olduğunu ve güneşte ve gecede parlamasının farklı olduğunu bize gösteriyor.
Evet.
Yani bu kalemin hesabı gibi bir şey yani, gibi.
Bu kalemin eseri mi bu? Ha gibi gibi o tarz bir şey.
Şimdi gel baba, burada şunu gösteriyorum size. Altındaki ledleri görüyorsunuz. Bak şimdi değişecek. Dostlarım bakın şimdi arabanın altı led mavi mi şu an? Değiştirelim. Yeşil oldu. Değiştirelim. 3, 2, tam kırmızı oldu görüyorsunuz. Bir daha değiştirelim. Evet şu anda böyle gökkuşağı gibi ledler değişiyor. Oğlum çok iyi lan.
Rainbow. Çok iyi.
Baksana. İşte trafikte gidiyorsun böyle. Arabanın altında böyle ledler var. Kapkaranlık bir yolda. Muazzam. Gel bitmedi. Bu ledler haricinde şuraya bak. Arabanın altında, farın altında beyaz bir detay var. Aşağı doğru beyaz bir beyazlık veriyor. Yani ışık veriyor. Sabit bir ışık. Onun haricinde devam ediyoruz. Burası da kırmızı olmuş. Arabanın spoilerına gelelim. Evet, arabanın spoilerı gerçekten muazzam olmuş. Burada farklı bir renk, burada farklı bir renk var. Çift renk işlemişler. Onun haricinde gençler arabanın kapı kolları arabanın renginden farklı olmuş. Ve şurası da var. Şurası adını bilmiyorum ne bunun adı. Arabanın çıtaları da kırmızı olmuş. Farklı bir ambiyans vermiş. Tatlı bir görüntü olmuş. Kapı kollarıyla çıtanın uyumu da dikkat çekiyor. Race Garage gerçekten tasarım konusunda efsane. Şurada zaten logosu yapıştırdık. Race Garage Arnavutköy. Devam ediyoruz. Buradan ilerliyoruz. Arabanın arkasında da böyle bir siyah stop kaplamasıyla Şirin Baba arabasına farklı bir hava vermiş. Arkadan böyle göründüğünde gerçekten güzel gözüküyor. Devam ediyoruz. Gel abi ben de gel gel gel. LED'lere baksana abi. LED'ler mükemmel durmuyor mu?
Evet.
Yani gerçekten muazzam. Bir de bu LED'lerin bir özelliği varmış. Suda, yağmurda, çamurda herhalde patlama iptal olmuyor. Yok. Yani kaliteli bir LED. LED'ler biliyorsunuz ki ışık elektrikle çalışıyor, aküyle çalışıyor. Arkadaşlar o sebepten dolayı ledlerimiz de kaliteli bir şekilde yapıldı. Arabanın içine en son geleceğim. Ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bir olay yaşadık. Bu olay bayağı konuşuldu. Ben İzmir'den İstanbul dönüşünde talihsiz bir olay yaşadım. Arabanın kaplaması, bir önceki kaplaması cart diye böyle otobanda açıldı açıldı fırladı. Tam ben durdum, dörtleri yaktım otobanda. Kaplama şurada kaldı. Tam burada kalmış. Eğer biraz daha gitseymiş kaplama uçacaktı falan filan.
Olayı bir anlat kanka.
Baba olay ne oldu biliyor musun? Ben dedim ki ulan içinden acaba bir dakika öncesi, olayın 20 saniye öncesi.
Evet.
Dedim ki ulan bu kaplama çıkar mı acaba? Uçar mı bir yere gider mi dedim. Bir şey oldu dedim acaba bir gün kaplamada sıkıntılar vardı. Dediğim an 10 saniye sonra kaplama böyle uçtu. Şurası bak.
Biz nasıl şaşırdık ama kanka.
Ulan ben şok oldum.
<laughs>
Kendimi müneccim sandım. Dedim kaplama uçtu. Allah'tan keşke başka bir şey istemiştim falan dedim yani.
Arkadaşlar Semih dedi ki işte ya kanka kaplama sökülse ne olur acaba dedi.
Şurası.
Şu üst tarafı söküldü.
Şurası komple.
Aynen. Sökülse acaba ne olur dedi. Çat bir söküldü. Biz.
Bundan sonra ben şok, ben iptal, çok fenaydım yani. Şimdi arabanın içine geçiyoruz. Haydi bakalım. Açıyorum kolu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kaza bela vermesin. Açtığımızda şöyle şuraları görmeyin gençler. Mesela oturuyorum abi. Oturduğum zaman arabanın içinde ledler, böyle ayak altı ledler mevcut. Hem sağda hem solda hem arkada var herhalde. Arkaya gösterelim. Şöyle buyur Soğancım, sevgili Can Zevze. Evet. Arkada var mı? Arkaya dolaş, evet. Ha şu an gözüktü, şu an gözüktü. Evet, şu an gözüktü.
Aynen öyle. AYK ledlerimiz ve yangın tüpümüz ne olur ne olmaz önlemliyiz yangınlara karşı. Allah korusun herkes inşallah kazadan, beladan, yangından. Oturduğumuz zaman oturmadan bu arada koltuk kılıfımız da işte. Koltuk kılıflarımıza bakar mısınız? Gerçekten muazzam olmuş. Kaliteli ve hoş koltuk kılıfı. Bak buradan göster mesela. Direksiyon koltuğundan. Gayet başarılı yani. Koltuk kılıflarımız sıfırlanmış. Paspaslarımız da temizlenecek, sıfırlanacak. Mitreçlerimiz burada mesela. Mitreçlerimiz içinde. Arabanın için merak edenlere şuradan göstereyim bir de. Şurada da bir şey var arkadaşlar. Arkada baslarımız var. Sevgili Doğan gösterirse. Evet. Bir bagajı gösterelim istersen.
Renk uyumu nasıl kanka? Muazzam değil mi?
Çok iyi yani. Bak basların renkleriyle bu spoiler'ın uyumu harika yani.
Evet. Spoilerlar uyumuş. Felaket olmuş.
Harika. Evet, bagajımızı merak edenler için bagaj açıyorum. Çünkü renk uyumu muazzam. Bakalım bagajda renk uyumu var mı? Gel. Gel abi. Hop. Oha bak. Ya bagaj dedim böyle olacak bak kardeşim. Araban Diamond'lıysa bagajından olacak. Yani bak kamera, bak kameraya göster bunları. Şirin Baba detayı burada. SVF, Semih Varol Fan Club yazıyor. Baslarımız. Bu arada bu sopa ben bunu TikTok çekimi için kullanmıştım. Yani yanlış anlamayın. Bir tane video için kullanmıştım. Bunu hatta vereyim ben abi. Abi sana lazım olur. <laughs> Ben kullanmıyorum. Ben kavgaya dövüşe karşıyım. O yüzden hayır hayatta yani. Yani özetle araba gerçekten istediğim gibi, hatta daha iyi olmuş. Bugüne kadar Şirin Baba arabalarından en iyi ilk ikiye girer. 4 araba yaptım. İlk ikide var yani. Genişten gösterelim hatta. Evet arkadaşlar, arabamızı gördünüz. Arabamın son hali böyle. Mükemmel bir araba olmuş. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz yorumlara belirtin lütfen. Arabaya 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarınızı beğeneceğim. Sevgili Alim burada. Arabayı bu hale getiren abimiz. Kendisi buranın sahibi oluyor. Reis Garajı sahibi. Arabanızı böyle yapmak istiyorsanız ulaşacağınız yer Arnavutköy'de Reis Garaj'dır. Haberiniz olsun. Kaplama, folyo üzerine her şeyi yapıyor kendisi. Kaplama, folyo, modifiye, ses sistemi, her şey burada mevcut. Güvenilir ve mükemmel kaliteli bir yerdir. Detay çekimlerine geçiyoruz. 3, 2, 1.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on
Evet dostlar, araba bitti artık burada. Arabamızı şimdi inceleyeceğiz beraber. Gözde burada, kız arkadaşım burada. Aşkım bir şey diyeceğim sana. Önceki hallerin bu hali mi?
Bugüne kadar yapılmış en güzel Şirin Baba arabası bence. Baksanız arkadaşlar buradan ama yukarıdan gördüğünüzde mavi gibi gözüküyor.
Bak alttan baksana şöyle bir. Kamera. Gel kamera.
Bence çok iyi. Şu an mavi, mavi ve yeşil orta karışımı yapılmış.
Evet. Şu an mavi böyle yeşil. Arabanın bir özelliği var. Bu kalemun rengi arkadaşlar. Türkiye'de çok az bulunan bir kaplama. Özel bir kaplama. Yurt dışından geldi. Mesela ledlerimizi göstereyim sizlere. Ledlerimiz sürekli dönüyor böyle alt buradan.
Işıl ışıl renkler arkadaşlar.
Işıl ışıl pavyon serken.
Pavyon gibi. <laughs>
Gel gel kamera gel. Alttan bir dakika bak, alttan böyle baktığınızda burada şu an biraz gündüz ama biraz belli oluyor. Ledlerimiz altta arabanın her tarafını dönüyor böyle. Bitmedi bitmedi. Burada bir beyaz ışığımız var. Arabanın lambasının yani yan aynasının altından beyaz bir ışık vuruyor. Bitmedi gel. Gel kardeşim gel, bitmedi. Daha ne var biliyor musun? Arabanın içinde biraz sonra göstereceğim. Ayak altı ledlerimiz mevcut. Onları size zaten göstermiştim. Yani Genel anlamda aşkım arabamız gel abi öne gel.
Ya şuradaki ışıklar çok iyi. En altta çıkan.
O gece var ya efsane oluyor.
Siz bir de gece görün arkadaşlar. Işıl ışıl.
Görüntüleri introda gördüler değil mi?
Abi çok iyi. Intromuz da mevcut.
Çok iyiydi.
Çok iyi video oldu.
Evet.
Araba nasıl olmuş?
Mükemmelin üstü Semih abi.
Yok artık. Sence?
Bence
Sence çok iyi olmuş. Sence?
çok güzel olmuş.
Peki şey diyeceğim. Gelsene benimle bir. Ne renk görüyoruz şu anda şurayı?
Yeşil.
Tamam ben de gel şimdi. Gel benimle.
Mavi.
Yeşil mavi gibi.
Az önce ne görmüştün? Şimdi ne görüyorsun?
Yeşil ama mavi.
Yani bunu anlama geliyor.
Çok güzel abi.
Yani çift renk. Yani göz yanılması var aslında. Bu arabada göz yanılması var. Ya bu arabayı yandan gören yeşil, ön üstten gören mavi. Bu araba Şirin Baba arabası final arkadaşlar. Bundan sonra daha kaplama değişmeyecek. O yüzden duygusal bir araba aslında. O kadar çok araba yap.
Son Şirin Baba arabamız bir daha olmayacak.
Bu arabayı bu şekilde bir daha göremeyeceğiz. Belki de 3 ay sonra olmayabilir. Başka araba olabilir. Başka araba olmayabilir. Çok sürpriz.
Aşkım arabanın kendisi sensin maşallah. Ya da motor musun sen acaba? <laughs>
Motorum ben. Ayrıca Gözde arabayı çok beğendim. Normalde arabaları beğenmezdi asla.
Ya ben arabanın kaplamasını çok beğendim. Gerçekten beğendim.
Evet.
Hani bir önceki de böyle gece çok güzeldi.
Güzel bir araba oldu.
Ondan önce kırmızı mavi hiç güzel değildi. Açıkça söyleyeyim.
O.
Bir de kapalı mavi var güzeldi.
Açık yeşili beğendim ama bundan öncekinde ben.
Açık yeşil evet güzeldi. Böyle geceleri harbiden parlıyordu gri gibi.
Evet.
Bu şu an mavi yeşil bence çok güzel oldu.
Ve ayrıca aşkım burada mesela kırmızı yapmışlar burayı. Bizim sembolümüzün içi de yeşil olmuş. Farklı detay olmuş.
Çok iyi olmuş bence.
Buradan ayrıca tabii ki de Reis Garaj'a teşekkür ederiz.
Kırmızı benim detayım.
Aşağıya bırakıyorum YouTube sayfamın aşağısında. Reis Garaj, böyle araba yapmak istiyorsanız.
Harbiden reismiş yani.
Aynen.
Reis.
Arnavutköy'de yerleri yapıyorsunuz bu arada Reis Garaj.
Yapıyorsun bu sporu.
Arnavutköy'de yerleri kaplama için ulaşabilirsiniz. Diyerek o zaman videomuzu sonlandıralım birlikte. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şirin Baba arabası için like'larınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Abone bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri
Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I got
Muah.
bir sonraki videoda görüşürüz.
problems on problems on problems on problems on problems on problems.
Bay bay YouTube, kendine.
I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage.